Çekime başladım.
Bugün ormanda şöyle güzel bir gezinti yapacağız.
Taşa kadar çıkalım böyle çeke çeke.
Etraf yemyeşil, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor. Şöyle hep birlikte izlemeye varsanız haydi başlayalım izlemeye. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Kuşlar bile zikrediyor. Cıvıl cıvıl ötüyor. Cıvıl cıvıl etrafımız. Böyle güzel manzaralar var köylerimizde. Böyle hiç keşfedilmemiş yerler var köylerimizde.
İşte Allah razı olsun, Ali Öksüz bize bu yolu açtı böyle.
Böyle insanın ruhunu dinlendiren, temaşa ettikçe ruhuna güç, kuvvet veren yerler var köylerimizde.
İlk gittiğimizde yol yoktu, bulamadık.
Evet, ilk gittiğimizde Abdullah Hoca ile gitmiştik.
Bir de Abdullah Hoca ile beraber geldiler.
Dedim yani 35 yıllık maceralarım, 35 yıl önceki hatıralarım canlansın dedik. Ama her taraf orman, giremedik.
Ne macera yaşadık burada biz Abdullah Hoca ile.
Macera dolu yaşadık, macera.
O zaman böyle nerede?
Bu macerayla birlikte en sonunda bu köydeki bu taşın üstüne çıktık. Yani ben diyorum temaşa taşı, ben diyorum işte burası tefekkür taşı. Onun adı başka olabilir yani. Benim gözümde temaşa çok güzel.
Allahu Ekber, şuraya bak ya.
İşte şimdi her tarafı göreceğiz. Şimdi bir tepeden seyredeceğiz bizim ovaları, dağları, ormanları, dereleri, hepsini seyredeceğiz buradan.
İşte bu.
Yüksek bir tepeden bakacağız.
Oh.
O kadar güzel, o kadar şahane, o kadar güzel ki ne bileyim anlatılamıyor. Bak şimdi görün, görün. Görün işte bak böyle. Bak işte sana dün bir tepeden baktım ey aziz ormanlar. Size bir tepeden baktım ey aziz dereler. Size şu tepeden bakıyorum ey güzel ormanlar, kırlar, bayırlar. Temaşa halindeyim. Size Allah ne güzel yaratmış. Bu kadar güzellikleri yaratan bir Allah'a hamdolsun, hamd ediyorum, hamd ediyorum, teşekkür ediyorum. Şu kuşların cıvıltılarını duyuyor musunuz? Şu kuşların seslerini duyuyor musunuz? Hepsi zikrediyor, zikrediyor, zikrediyor bu kuşlar. Biz insanlar olarak zikredebiliyor muyuz? Bu kuşların sesini anlayabiliyor muyuz? Ne diyorlar? Rızıkları geliyor. Yani bir kuş bir sabah gidiyor, akşam karnını doyurmuş olarak dönüyor diyor Cenab-ı Hak. İşte bunlar almışlar rızıklarını, şükrediyorlar.
Şu an bir dakika abi.
Biz insanlar olarak şükür yapabiliyor muyuz? Yapıyor muyuz şükürlerimizi?
Aha, bir dakika şu an.
Eğer şükretmeye koşuyorsak ve birisi de bizi kösteklemek istiyorsa o kösteğin ne ehemmiyeti var? Biz yine koşalım, biz yine gidelim, biz yine şükrümüzü eda edelim. Dünyaya gelmişiz, bu dünyaya gelmenin bir gayesi var. Dünyada kaç sene yaşayacaksın? Yaşadın ki 100 sene. 100 sene sonra ne olacak? Yine çekip gideceksin dünyadan. Evet, bu kadar güzellikleri yaratan bir Allah bizi sonsuza davet ediyor. Sonsuz bir hayat için bizi davet ediyor. 1000 sene dünyada mesutane bir hayat yaşasak bir saatine mukabil gelmiyor.
Şöyle ağaçlarda son buldurayım mı abi?
Cenab-ı Allah bizi cennete davet ediyor. Cennete davet var. Cennette nasıl? Yani dünyada 1000 sene yaşadın, mesut yaşadın, mesudane yaşadın, bir saatine mukabil gelmiyor. Böyle bir yere davet var.
Tamam, 2 dakikada oldu abi.
Cennete gittin, cennette yaşıyorsun. Cennetten Cenab-ı Hakk'ın rüyeti cemalini seyrettiğin zaman da cennetin 1000 senesi bir saatine mukabil gelmiyor. Böyle bir yere davet var. Biz ise bu davete hiç bigane kalmışız. Umrumuzda değil. Bu kadar davetten haberimiz yok yaşadığımız zaman. Bize yazık olmaz mı? Evet, çok yazık olur. Çok yazık olur. Rabbim Allah basiretimizi açsın. Rabbim Allah gönlümüzü kendine çevirsin. Rabbim Allah kalbimizi kendine çevirsin. Kendine layık kullar eylesin bizleri. Bugünkü gezimiz de böyle devam etti. Kanalıma abone olursanız zaman zaman bu şekilde paylaşımlar yapılacak. Kanalıma abone olun ve birlikte böyle güzel paylaşımları görelim, izleyelim, zevk alalım, neşe alalım, güzel işler yapalım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Rabbim Allah basiretimizi açsın. Rabbim Allah gönlümüzü kendine çevirsin. Rabbim Allah kalbimizi kendine çevirsin. Kendine layık kullar eylesin bizleri.
Bugünkü gezimiz de böyle devam etti. Kanalıma abone olursanız zaman zaman bu şekilde paylaşımlar yapılacak. Kanalıma abone olun ve birlikte böyle güzel paylaşımları görelim, izleyelim, zevk alalım, neşe alalım, güzel işler yapalım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.